Merhaba arkadaşlar, ben Şanlıurfa Modern Dil Okulu'ndan Almanca öğretmeni Ahmet Taş. Bugün sizlere bu videomuzda Personalpronomen yani kişi zamirlerini anlatmaya çalışacağım. Kişi zamirleri deyince Türkçe'ye baktığımız zaman ben, sen, o, biz, siz ve onlar olarak zamirleri adlandırıyoruz. Almanca'ya geldiğimiz zaman ben demek için arkadaşlar ich dememiz lazım. Ben diyorsak ich dememiz lazım. Bunu bölge bölge iş ya da ich diye de duyarsanız şaşırmayın. Çünkü ağız farklılıklarından dolayı farklı şekilde söyleyen insanlar var. Bunu ich, iş, ich diye söyleyebilirsiniz. Artık siz hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Sen dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar du dememiz gerekiyor. Du yani sen demiş oluyoruz. Eğer eril bir cinsiyetten bahsediyorsak orada da söylememiz gereken şey er. Er, eril bir cinsiyet için er. Sakın er diye okumayalım arkadaşlar. R harfini alfabeyi anlattığımız zaman söylemiştik. Bastırmayacağız. Yanındaki ünlüyü uzatacağız. Er dememiz yeterli. O dediğimizde bayanlar için o diyorsak eğer sie dememiz lazım. Burada da hatırlarsınız alfabeyi anlatırken söylemiştik. İ ve E harfi yan yana geldiği zaman eğer İ harfi önce geliyorsa İ tek okuyoruz, E'yi okumuyoruz. Z demiş oluyoruz. Eğer nötr bir şeyden bahsediyorsak sevgili arkadaşlar o zaman Es dememiz gerekiyor. Es diyeceğiz nötr için de. Baştan bakarsak ben dediğimizde ich, sen dediğimizde du, eril bir cinsiyet için o dediğimizde er, dişil bir cinsiyet için o dediğimizde sie ve nötr bir cinsiyet için o diyorsak eğer es dememiz gerekiyor. Bunlar bizim tekil zamirlerimiz. Peki çoğul zamirlerimiz neler? Baktığımız zaman biz diyorsak sevgili arkadaşlar wir dememiz gerekiyor. Eğer biz diyorsak wir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Eğer sizden bahsediyorsak arkadaşlar siz diyeceksek o zaman ihr dememiz gerekiyor. Zamir olarak ihr'yı kullanmış olacağız. Eğer onlar diyorsak sevgili arkadaşlar yine sie Diyeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi önce i sonra e. Dolayısıyla biz sadece i kullanıyoruz. Sie diyoruz. Bir de Almanca'da ben, sen, o, biz, siz, onlar dışında nezaket olarak kullandığımız siz anlamını ifade eden bir zamirimiz daha var. Ona da yine Sie diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Baktığınız zaman bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada, toplamda üç tane Sie artikeline sahibiz. Peki siz bunları nasıl ayıracaksınız? Nasıl ayıracağız arkadaşlar? Sie dediğimizde hatırlayın burada ne demiştik? Bir bayandan bahsediyoruz. Yani bir dişilden bahsediyoruz. Bir kişiden bahsediyoruz. Dolayısıyla fiil çekimini anlattığımız zaman göreceğiniz üzere burada tekil kişi olduğu için fiil çekimi yaparken fiilimizi tekil kişiye göre yapmış olacağız. Bunu buradaki ikiliden ayıran durum bayan olması, tekil olması, fiilin de ona göre çekimleniyor olması. Peki onlar dediğimizde, Sie dediğimizde, onlar dediğimizde Türkçe'de olduğu gibi onlar geliyorlar, onlar yaptı. Yani burada da fiil çekiminde çoğul kullanacağız. Buradaki tekili bu ikisinden ayıran şey, burada fiil tekil çekimlenirken burada ve burada çoğul çekimlenecek. Sie yani onlardan bahsediyorsak konunun öncesinde birden fazla kişiyle ilgili konuşuyor olmamız gerekir. Eğer karşımızda bir kişi var ve biz ona Sie diyorsak nezaket anlamında bunu kullandığımızı anlamamız gerekiyor. Yani Almanya'ya gittiniz, biri size Sie diye hitap ediyorsa demek ki size nazik olarak siz anlamına gelen zamiri kullanmış oluyor. Baştan sona bir tekrar ettiğimizde sevgili arkadaşlar, ben demek istiyorsanız ich, sen demek istiyorsak du, o demek istiyorsak er diyeceğiz. Bayan ya da dişil için o diyeceksek sie, nötr bir şey için söyleyeceksek es dememiz gerekiyor. Bunlar bizim tekil olan zamirlerimiz. Eğer çoğul zamirleri merak ediyorsanız wir dediğimiz zaman biz, ihr dediğimiz zaman siz anlamına geliyor. Ve Sie olan, onlar anlamına gelen son zamirimiz nezaketen kullandığımız Sie olacak. Altını çizerek tekrar ediyorum. Sie dediğimiz Türkçedeki siz anlamına gelen nezaket zamirimizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve buradaki bilgiler hoşunuza gittiyse bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.